Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alman Manita ile vlog serisinin ikinci bölümündeyim. Aynı zamanda da tatilimizin ikinci günü zaten. Açıkçası sabah uyandım, kamerayı uyanır uyanmaz açmadım, biraz baygın gibiydim. Bayağı bir yorulmuşuz. Dün yolculuk bayağı uzun falan sürdü. Onun dışında bu videoları sırayla mı atarım yoksa karışık bir şekilde hashtag 1-2 olarak mı atarım dostlarım? Ona ileriki dönemde karar vereceğiz. O da YouTube açısından başladığımdan bu yana biraz tecrübe oldu. Çünkü bazı videolarda bir sonraki video şu gelecek diyordum. Ama bakıyordum izlenme açısından, içerik kalitesi açısından sıralama değişikliği yapmam gerekiyor bazen. Onun dışında sabah uyandım. Uyanır uyanmaz her zamanki rutinim. Kahvemi içtim. Onu da eklenti olarak şuraya bir yere bırakırım. Kahvemi bitirdim zaten. Onun dışında biraz şu çikolataların falan tadına baktım. Kahvenin yanında bayağı iyi gidiyor açıkçası. Abi bayağı lezzetli ya. Beni uzun süredir takip edenler bilir. Aslında ondan sonra da normal günüm, rutinim nasıl geçiyor onu paylaşacaktım ama pek de bir fırsat olmadı dostlarım. Yarışma hazırlığından sonra böyle bir tatile geldim zaten. Bugün sizlere tatilde bir günümün nasıl geçtiğini göstereceğim dostlarım, vlog şeklinde. Tabii ki İstanbul'da gezeceğiz edeceğiz falan, onları da göstereceğim ama asıl size göstermek istediğim antrenman ve beslenmemin de nasıl olduğu tatilde. Çünkü tatilde genelde insanlar dışarı çıkar, oradan bunu yer, buradan bunu yer falan filan dostlarım. Ama tabii ki bizde rutinini o kadar bozmak yok. Ama tabii ki değişiklikler olacak. Sezon off sezon fark etmeksizin 8 tane yumurta yiyorum dostlarım, beyazı şeklinde. Aynı zamanda da 100 gram yulaf yiyorum off sezonda. On sezonda zaten gramajlar sürekli formun durumuna göre değişiyor. Her gün form farklı oluyor. Zaten önceki yarışma hazırlık videolarımın da oynatma listesini şuraya bir yere bırakırım dostlarım. Onun dışında oynatma listelerini de biraz düzenleyeceğim. Biraz karışık duruyor çünkü bir şeye basıyorsunuz içinde farklı videolar falan çıkıyor. Bunu tamamen ben de farkındayım. 2 gün önce biraz hastalandım. Ondan dolayı sesim biraz robot gibi gelebilir. Efekt falan yok yani. Bundan dolayı işte birazcık hastalandık diye. Ama hiçbir problem yok dostlarım. Enerjimiz yerinde, keyfimiz yerinde. Onun dışında sabah uyandım. Uyanır uyanmaz bir kardiyo yaptım. <laughs> Şimdilik mutfağa geçiyoruz dostlarım. Videoya mutfakta devam ediyoruz. Zaten bu vlog serisinin ilk bölümünde size evi göstermiştim. Evde dolapları, evdeki oturma odasını, yatak odasını, mutfağı falan. Dostlarım burada dünden kalan bir pilavım var. Manita da yedi zaten bundan birazcık. Bu kadar kaldı. Biliyorsunuz karbonhidratsız olmaz. Onun dışında şöyle bir tava var. Yağ da yoktu yanımda hiç. Normalde ben dostlarım off sezonda biraz yağ damlatıp Sürüyordum yapışmasın diye. Bu sezonda da dostlarım kaliteli tavalarda yapıyordum. Bayağıdır da kamera karşısında bu tarz vloglar çekmiyordum. Tripod kullanıyorum, kamerayı sabitliyorum, arada bir oraya falan gidiyorum, bakıyorum. Acaba tamamen beni alıyor mu, kadrajı almıyor mu falan diye. Bu da açıkçası biraz tuhaf. Neyse dostlarım, ben çekimlerin daha samimi olmasından yanayım. Şuradan bir ışık getirsin, şuradan bir kamera tutsun, şuradan bir daha kamera tutsun. O tarz şeyler açıkçası bana göre değil. Az önce masada otururken bahsettiğim gibi yumurta yemeyi tercih etmeyeceğim. Bugün farklı bir şekilde yapacağız kahvaltımızı. Tatildeyiz diye paraya kıydım. Badem sütü aldım. Laktozsuz zaten bu süt. Bunu bilenler bilir. Fiyatını da bilenler bilir zaten. Ben normalde birileri video çekerken ya da story atarken bunu paylaştığı zaman bu adam paraya kıymış diyen biriyim. <laughs> Neyse dostlarım, normalde süt bana sindirim açısından, bağırsak açısından çok sıkıntı yaratan bir şey. O yüzden ben kesinlikle süt ve süt ürünleri kullanmıyorum dostlarım. Ama bu badem sütü beni bozmuyor açıkçası. Herhangi bir problem yaratmıyor bende. Onun dışında evde böyle kaseler falan var zaten, çok güzel. Dün size göstermiştim. Bu tarz bir müsli aldık. Çikolatalı müsli almıştım. Bunları zaten müslileri falan ben genelde su kaynatıp suyla birlikte yiyorum. Açıkçası öyle tercih ediyorum. Dediğim gibi süt bana dokunuyor normalde. Ama hazır badem sütü almışken normalde yanına mısır gevreği alacaktım. Dün Migros'a gitmeye vakit olmadı. Migros Jet'e gitmiştik. Zaten o videoyu da izlemeyenler için şuraya bir yere eklerim dostlarım. Bu video bittikten sonra onu da izleyebilirsiniz. Nesfit aldım bu şekilde. Şimdi Nesfit'le badem sütüyle birlikte kahvaltımızı yapacağız dostlarım. Bayağıdır böyle kahvaltıları özlemişim açıkçası. Biraz da farklılık yaratmak lazım. Çünkü sonuçta bir hayat yaşıyoruz. Bu spor disiplin sporu. Bütün gün disiplinli olmak zorundayız. Gidip yani bazı sporlar gibi 45 dakika antrenmanı yap, 45 dakika bir saat. Ondan sonra ye, iç, sıç, o tarz bir spor değil dostlarım. Bütün gün dikkat etmeniz gereken bir spor. Ama dediğim gibi bir hayat yaşıyoruz. O yüzden bazen de bu şekilde kendimizi ödüllendirmemiz gerekiyor. Nasıl açılıyor bilenler yoruma yazabilir. <laughs> Bayağı zor oldu ama açtık dostlarım. Günün ilk görevini tamamladık. Zaten motivasyon videolarında falan filan diyorlar ya, özellikle başarılı insanlar. Sabah kalkınca ilk işiniz yatağınızı toplamak olsun diye. Yani o şekilde bazı şeyleri yaptığınız zaman biraz daha özgüveniniz artıyor. Vücut dopamin salgılıyor. Biraz daha iyi hissediyorsunuz açıkçası.
Dostlarım, kaseyi bu şekilde doldurdum. Zaten ondan sonra belki bir tane daha yeriz bu şekilde. Bunu daha sonra paketlerim zaten kalsın burada bu şekilde. Sadece vücut geliştirme, fitness üzerine değil, kişisel gelişim üzerine, finans üzerine de biraz videolar paylaşacağım sizlerle birlikte. Kendinizi nasıl daha yükseğe taşıyabilirsiniz diye. Çünkü asıl vücut geliştirme ve fitness benim dostlarım hayatımın merkezi. Ama şöyle bir şey de var ki paranız olmadan her şey daha çok zorlaşıyor. Bu işi daha stresli bir şekilde yapıyorsunuz. O da sizde özellikle psikolojik olarak büyük hasar bırakıyor. Ondan dolayı kazanmak da önemli tabii ki. Vizyon sahibi olun dostlarım. Ben sütü birazcık fazla ekledim çünkü bunları yedikten sonra üstüne biraz daha ekleyip devam edeceğim. Defalarca kez söylediğim gibi efsane videolar sizlerle birlikte olacak dostlarım. Şimdi kahvaltımıza geçiyoruz. Burada televizyonda YouTube'da var dostlarım, açıkçası benim açımdan çok iyi. Kesinlikle televizyon izlemiyorum. Hiç de ilgimi çekmiyor açıkçası. Bazılarını görüyorum, bazen alemin evine uğruyorum. Bir bakıyorum açmışlar 4 kişi televizyonda Survivor'a falan bakıyorlar. Ne diyeyim dostlarım? Açıkçası birazcık vizyon ve kalite farklı <laughs> diyebilirim buna. Onun dışında YouTube olması çok iyi. Buradan bir şeyler açıp izliyorum kahvaltımı falan yaparken, öğünlerimi yerken. Başlıkta gördüğünüz gibi Alman manita ile vlog ama kendisi şu an uyuyor. O da dünden yol yorgun aynı zamanda. Ben güne biraz daha erken başladım. Kahvaltımı falan hallediyorum. O uyandıktan sonra o da bir şeyler yer. Ondan sonra onu da videoya dahil ederim dostlarım. Belki size Almanca 5 kelime öğretmesini söyleyebilirim. Çünkü zaten dil öğrenirken de şöyle oluyor ya, her gün 5 kelime öğren diyorlar. Ayda bilmem kaç kelime ediyor, yılda bilmem kaç kelime ediyor diye. Bu videonun da o tarzda size bir katkısı olmasını istiyorum dostlarım. Kelimeler de zaten işe yarar kelimeler olacak. Bir Alman kız falan gördüğünüz zaman plajda, tatilde, orada burada bağlayabileceğiniz şeyler olacak. Şimdi kahvaltımıza geçiyoruz. Bu arada tripodu da böyle tutuyorum, nasıl çıkıyorum hiçbir fikrim yok ama o da açıkçası benim için pek önemli değil. Tripodu masaya bile koyduğumda mesela baktım, eskiden YouTube'a ilk başladığım zamanlar video çekerken aa size'ım nasıl çıkıyor, büyük duruyor muyum, küçük duruyor muyum, detaylar nasıl gözüküyor falan öyle ufak şeylere takılıyordum dostlarım. Artık öyle şeylere takılmıyorum açıkçası. Çünkü zaten formumu bilenler biliyor. YouTube'da çok fazla videom oldu. Şu an kaç tane toplamda YouTube'da videom var hatırlamıyorum ama onu da kontrol ettikten sonra size söylerim dostlarım. Hatta şuraya bir yere eklerim zaten her zaman bahsettiğim gibi. O yüzden vücudum küçük çıkmış, büyük çıkmış, böyle şeyler artık umurumda, takıntımda değil çok. Şimdi tripodu sabitleyeceğim.
Şimdi dostlarım, ben kahvaltıma devam ediyorum. Kahvaltıma devam ederken YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Ondan sonra zaten manita da uyanmış olur, kahvaltısını yapar. Gün içinde çekimlere, kesitlere devam edeceğiz. Aynı zamanda bugün bodyweight yani vücut ağırlığıyla evde de antrenman yapabilirim. Antrenman yaparsam detaylı bir şekilde size onu da göstereceğim dostlarım. Takipte kalın. Dostlarım, kahvaltımı yaparken şimdi YouTube'dan bir şeyler açacağım, onu da izleyeceğim. Manita da uyandıktan sonra kahvaltısını yapar. Gün içinde bayağı bir kesitler alacağım sizler için. Beslenmemin yanı sıra size antrenmanımı da göstereceğim. Şu an herhangi bir spor salonuna üye değilim. Geçen gün bir arkadaşımın spor salonunda antrenman yaptım. Yeni bir spor salonuna kayıt olacağız. Onu da sizlere gösterebilirim dostlarım çekim yaparken. Aynı zamanda ama manita sonuçta Almanya'dan geldi. Spor salonunda fazla vakit kaybetmek de istemiyorum. O yüzden bodyweight yani vücut ağırlığı şeklinde evde de antrenman yapabilirim. Zaten sürekli kardiyo yapıyoruz. Ayrı bir video olarak bekleyebilirim. Bu arada abone sayımız 2200'ü falan geçti dostlarım. Güzel ilerliyoruz. Ufaktan kemik kitle oluşmaya başlıyor. Daha önce defalarca kez bahsettiğim gibi hepiniz benim dostumsunuz. Takipte kalın, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Dostlarım, şu anda kolumu kaldırmakta bile zorlanıyorum. Sizler için efsane bir antrenman videosu çektim dostlarım. Sadece vücut ağırlığıyla evde 8 dakikada yapabileceğiniz yağ yakımı için mükemmel bir rutin dostlarım. Antrenman rutinini kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu rutini paylaştıysam şuraya herhangi bir yere eklenti olarak eklerim. Paylaşmadıysam da büyük ihtimalle paylaşmak üzereyimdir sizler için dostlarım. Bayağı bir pump oldum açıkçası. Omuz falan acayip doldu. Fazla detay vermeyeceğim. Hem alt vücudu hem üst vücudu maksimum şekilde pump yapabileceğiniz, onun dışında yağ yakımı için mükemmel bir antrenman dostlarım. Zaten bildiğiniz üzere yaz geliyor, herkes yaza shredded define girmek ister büyük ihtimalle, benim de düşündüğüm gibi. O yüzden bu rutini kesinlikle denemelisiniz. Dediğim gibi paylaştıysam link eklerim, paylaşmadıysam da yakında sizlerle birlikte olacaktır. Şimdi manita da hazırlandı, bizi bekliyor dostlarım. Hemen bir duşa girip öğünümü yiyeceğim. Öğün hazırladım zaten, onu da sizlere gösterdim, tavuk pilav. Ondan sonra dışarı gezmeye çıkacağız. Kesitlerle karşınızda olacağım dostlarım. Seviliyorsunuz. Dostlarım, öyle Mısır çarşısını falan gezdik. Açıkçası bayağı bir yürüdük, yorulduk, bayağı da kalori harcamış oldum. Onun dışında videonun devamını şu an çekiyorum. Yani bir gün sonrasında açıkçası. Çünkü dün biraz problemler oldu, karakolluk oldum. Yaklaşık bir 2 saat falan karakolda geçirmek zorunda kaldım dostlarım. Pek detay vermeyeceğim açıkçası, ne kadar merak etseniz de. Ama bundan çıkaracağım şey dostlarım, kendinizi bir an önce geliştirip yurt dışına atmaya bakın açıkçası.
Ne kadar paranız olursa olsun, ne kadar kariyeriniz olursa olsun, Türkiye'de bir yere kadar dostlarım. Özgürlüğün bir sınırı var. Açıkçası bu konu hakkında da pek konuşmak istemiyorum. Pek de büyük bir YouTube kanalı değiliz ama ne olur ne olmaz dostlarım. Başımıza bela almayalım durduk yere yine, zaten başımızdan bela eksik olmuyor açıkçası. Neyse dostlarım, dediğim gibi kendinizi dil anlamında geliştirin, kariyer anlamında geliştirin, vizyon anlamında geliştirin ve kendinizi bir noktaya getirin getirebildiğiniz kadar. Onun dışında benim birçok arkadaşım var. Malta'ya dil okuluyla gidip kalmak isteyen, Amerika'ya giden arkadaşlarım falan var. Dostlarım onlar da internetten araştırdı, YouTube'dan araştırdı, oradan buradan araştırdı. Kimse de onlara gidip de demedi ki al kardeşim şu şirkete git, şunu yap, şunu et, oradan direkt gidersin diye. Hepsi de araştırdı, uğraştı. Onun için dostlarım her şey olduğu gibi biraz emek harcamanız gerekiyor. Onun dışında dostlarım Alman manitayı da biraz daha vloglara dahil edeceğim. O biraz çekiniyor kamera karşısında falan ama <laughs> çünkü bizim kanalın biraz da konseptini biliyor. Oradaki ışık da gözüme acayip patlıyor, gözümü açamıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. Her zaman kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bir sonraki levele taşımamız gerekiyor. Bunun için ben de muhakkak sizlere bir şey katmaya devam edeceğim dostlarım. Dediğim gibi takipte kalın.